Hepinize arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosu daha karşınızdayım. Çok fazla laf uzatmadan hemen maçımıza geçelim. Maça geçmek üzere. Let's go. Arkadaşlar alanımıza atladık. Arkadaşlar bu arada cihaz çok kötü, saçma sapan donuyor. Oynayamayabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Oğlum berbat şekilde kasıyor ya. Böyle kasma çok saçma. Ciddi anlamda çok saçma. Yapma. Şu arkada çok adam var ya. Tamam, iyisin. Güzel. Ne tarafta? Tamam, o gitti. Donma. Ben buradayım. İki dakika sessiz olsak nasıl olur acaba? Bu gitti. Ananı avradı, bana oynuyorlar. Bana gelin bana. Arkadaşlar tekrardan atladık. Çok saçma sapan. Çok saçma sapan kasıyor ya gerçekten. Ya gidek vururuz ya. Kasma işte. Ama bunda güzel loot varmış ha. Kardeşim öyle rushlama, böyle olursun sonra.
Allah Allah.
Arka var. Tam dört aldı, gel arkaya gidelim. Çok iyi, öne oynuyorum. Lan kasma.
Oğlum sakin ol lan.
Biri var. Sudan ses geldi.
Baygın. What? Tamam şimdi ben kaçıyorum. Adamlar var. Aa kaç. Canım yok. Nasıl şey yapayım? Oyun çok saçma sapan kasıyor. Canım mı var Emre abi? Ka- kaçmayayım. Sanki gö Sanki görmeyecekler ha köşede bekleyince. Şöyle tekrardan geldik. Ya çok saçma sapan kasmasa alacağım ama çok değişik kasıyor ya. Ben anlamadım bu niye bu kadar çok kasıyor. Bekle. Üstten adam geçti zannettim lan bir. Bir an var ya üst taraftan adam geçti zannettim. Lan bak gene kasıyor. Ben buradayım. Şunları al. Tamamdır. Ben şu, ben o e, oradaki kapalı oğazsa alacağım ben onu. Emre abi Tokyo Drift yapak mı? Yapmayı biliyor musun onu? Oo bunda oluyormuş, gel gel. Nerede? <laughs> Şu an olacak. Gitti o. Oo bana deniyor. Bana bakın. Biri şuradan geçiyor bak. Allah karşıda bir yerden deniyor. What?
Tamam şimdi şu an bende de kit yok ha. Full sargı basıyorum ben şu an. Bizim ya bu öne bakacağız, vuracağız ya da oraya görünmeden karşıdan gideceğiz. Ben uçtum. Önümden biri uçtu, başka bir yere gitti ha. Alanda on kişi mi var? Şurada bir tane baygın var da ona sıkıyorum. Bekle ben onu çekmeye gideceğim. Ha geldi kili. Adam var önümde. Bana bakın. Bana baksanız. Önümde araya kaçıyor. Bana kit lazım acil. Arka tarafa kaçtı. Aranızda kit olan var mı? Dur ben o- şu öldürdüğüm kişinin bana bana buradan kit salsana. Yo yo tamam tamam sen al onu. Ben buradan kit aldım. Ananı satayım, P doksan var. Ne yapmam bekliyorsun? Aa, alan geliyor, kaç. Ama mermisini kim aldı benden? Önümüz dolu. Emre abi tüm kitleri sen mi aldın benden? Şunlarda kit falan var mı lan acaba? Çok iyisiniz. Ben şuradan kendime kit bakacağım. Bunlar yok. Neyse sargı döneceğiz artık. O, sana bir şeyim, tepeden o ön tarafa oynanır ha.
Oo, donuyor. Aa, arka var. Tamam. Sis
Let that eight oh eight right out though.
alan dışı. Evet arkadaşlar, çok güzel bir. Arkadaşlar çok fazla laf uzatmadan hemen ikinci maçımıza geçelim. Maça geçmek üzere. Let's go. Arkadaşlar alanımıza atladık. Hemen şu aşağı tarafa gideceğiz. Kardeşim şu aşağı biz bir alak ya önce. Önce biz şu aşağı alak, ondan sonra adamları aşarız. Ha, önümde biri var. Karşıma öyle gelmiyor ya. Ön tarafında biri var. Şu evde mi? Alırız ya, gel gel.
I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a so I'm quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
Alanda yirmi kişi var.
Now listen, I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost.
Sanki burada bir kişi daha vardı ya.
I'ma make this shit hot, ignition.
Lan oğlum benim kim blokluyor?
Not fiction, then you know I fucking listen, 'cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, 'cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed. Don't be
Gelin gelin gelin. Adamlar, adamlar o tarafta.
acting like you're winning. Make your own damn decisions. Don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the
Gel vereyim. Vereyim mi? Ha. Adam var. Çok iyi, tamam.
Şu taraf var. Gelin gelin gelin. Kardeşim burada beklemenin manası ne? Bak gene dağıldık ha. Çal onu, çal çal. Adam gelir gelmez gitti lan. Of, dönüşü kes. Bana acil kit lazım. Burada birisi var. Çok iyi. Emre abi sende kit var mı ya? Versene, sağ olasın. Tamamdır. Beraber oynayak bak, hala sekiz kişi var. Bence arka taraftalar bunlar. Son iki yaparız. Hadi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
Bir dakika. Ortada kimse var mı şu an bizden?
Take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Ortaya almış olabilirler.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Ortaya bakın.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction.
O zaman çok feci pusuyorlar bunlar arka taraflarda. Emre abi ben de gelsene. Gel şu tarafa bakak bir. Ha? Sanki buradan bir yerden ben ayak sesi aldım.
Sanki aldım ya ben buradan bir yerden ayak sesini. Çok kötü. Çok kötü pusmuşlar.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Tamam geliyoruz.
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it and you're not that great, man.
M G varsa salsanıza ya.
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you
Bunlar büyük ihtimalle bizim buradan çıkmamızı bekliyorlar.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Bizden bizden.
You better shut your goddamn mouth before I do one sneak out. It's about to head.
Ne verdi?
There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back.
Oğlum bu son iki kişi nerede pusmuş ya?
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Emre abi çıkartma alandan. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde burayı temizledik. Son iki kişi kaldı ama bulamadık. Acaba bizim ilk ilk vur Emre abi gel hele benimle bir. O bizim ilk aşağıda vurduğumuz yerdeler mi acaba? Hadi gel gidelim. Arkadaşlar iki kişiyi bulamadık. Yapacak bir şey yok. Yine de güzel bir başlangıcımızı yaptık. İşte. Drift mi yapıyor? Yapmasın mı? Atlasana oraya. Kaç kişiler tek bir kişi mi? Aa adam oğlum alan geliyor, alana alana. Bir şey olmaz, o benimkini çalmıştı. Sen her şey takılıyorsun zaten.
Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven.
<laughs> Hala gidiyor. Emre abi alanın verdiği yere bak hele bir, oraya kadar gideceğiz. Yok.
Quitting, so get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas after ignition.
Arkadaşlar biz şöyle bir alana doğru gideceğiz.
Decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision. Don't get caught up in the millions.
Neyi ne yapmıyor? Vallahi ben alana geçtim. Sizi bilmem. Biz önce buradan bir, biraz da alana gidelim çünkü tekrar alan gelecek.
Let's go. Yeah, I said I want it.
<laughs>
Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I can give a fuck hate it or you love it.
Aa.
I don't do
Adamlar ön tarafta. Emre abi gelsene.
this shit, 'cause I know that I want it. I could give a fuck if I die
Aa, iki kişi niye?
It's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play. That's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.
Adamlar buradan. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ya güzel maçlarımız geçti. Güzel maçlar da oldu. Daha fazla için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.